Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. İnci Taneleri'nin otuz birinci bölüm fragmanında, geçmişten gelen bir yüz, Azem'in hayatına beklenmedik bir gölge gibi düşmek üzeredir. Azem, bir kez daha aynı yerden yaralanmamak için bu gizemli kadınla olan tüm bağlarını koparmakta kararlıdır. Ancak bu karar, yeni çatışmaların da kapısını aralayacaktır. Öte yandan, Piraye'nin Dilber ve Yıldız ile kurduğu ortaklık, Salacaklar'da büyük bir çatışmaya yol açar. Azem, Cihan'ı koruyabilmek adına kendisini iki tehlikenin tam ortasında bulur. Bu süreçte Azem'in ne kadar güçlü ve kararlı olduğunu bir kez daha göreceğiz. Nergis, Azem için özel bir doğum günü sürprizi planlarken, asıl büyük sürpriz Azem'den gelecektir. O an geldiğinde, Azem ya parçalanmış hikayeleri bir araya getirecek ya da her şeyi sonsuza kadar koparacak bir karar alacaktır. İzleyiciler, bu kritik anın nasıl sonuçlanacağını merakla bekleyecek. Azem'in saklı kalan gerçekleri açığa çıkarması, hikayenin gidişatını tamamen değiştirebilir. Bu bölüm, karakterlerin içsel çatışmaları ve beklenmedik gelişmeleriyle izleyicileri ekrana kilitleyecek. İnci Taneleri'nin otuz birinci bölümü, hem gizemli hem de sürükleyici olaylarıyla unutulmaz anlar yaşatacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.